Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir odasında hoş geldiniz. Bugün korku oyunları serimizde Evil Inside adlı bir oyun var. Steam'e yeni çıkmış ve bakalım dedik, bir inceleyelim dedik nasıl bir oyun olduğunu şimdi göreceğiz. Oyun Türkçesi de var. Bakalım korkutacak mı görmüş olacağız. Hemen yeni oyun diyerek başlayalım. Başla. Daha iyi bir deneyim için kulaklık setiyle oynayın ve ışıkları kapatın. Işıklar. Chat.
Break it.
Başladı abi.
Here we have Mary Jane Anderson.
Işıklar kapansın. Işıklar kapansın.
Woman who went missing last Monday.
Oh my god. Şu an korkunç değil oğlum, oyun yeni başladı. Dur bir. Abi gene mi sallanan avize? Sallanan avize gibi bir şey gördüm orada. Telefon çalıyor. Telefon.
Hello?
Hello?
Hi, it's been a long time since what happened to your mother. That happened many months ago.
Yeah, yeah, sorry. Listen, are you in contact with the afterlife?
Şey mi dostum?
Yes, tell me what you need.
I need you to make contact with my mom.
Annemle iletişim kurmaya ihtiyacım mı var? İletişim kurmak derken nasıl bir iletişim o? Ayin mi yapacağız? Avize sallanıyor gene. Aa! Bir şey diyeceğim. Bu ev şeye benzemiyor mu? P T. Silent Hill. P T'deki evin aynısıydı burada orası. Oh my godness. Aa! Lan oğlum sensitif çok düşük. Arkadaşlar P T bu. P T mi?
What? And I have to take care of my little brother.
Burası resmen P T'deki ana giriş arkadaşlar. Yukarıdan bakın, bir tane bir eleman bakıyordu hatta. Burası mesela. P T'deki eve çok benziyor. İnanılmaz benziyor. Ve kapı da aynı. Sanırsam yine böyle koridorlar arası geçiş yapacağız sürekli. Aa, mutfak.
Mom?
Anne. Lazanya mı bu? Lazanya.
Jackie?
Bebek sesi. Bebek telsizi bu. Sustu. Allah Allah. Oğlum kim lazanya hazırlamış ve üç tane tabak koymuş? O zaman annemiz de mi burada? Yoksa açılmıyor. Geri mi gideceğim?
What the hell?
Ne oluyor lan? Aynısını ben dedim. Bodrum'a inen bir yol. Şu Amerikalıların evinde, Bodrum'unda hep böyle bilardo olur ya. Allah. Hiç şaşırtmıyorlar beni. Daily News var. Günlük haberler. Televizyon. Bu ne? Işık şalteri mi? Açık. Şalterler inecek galiba daha sonra. Kapı kapandı. Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben. Abi bildiğin P T ya. P T'nin aynısı neredeyse. Kapı açık. Oh! Tövbe estağfurullah. Abi ödüm koptu lan. Bebek çıktı. Koca bebek. Aa, bebeğimiz burada. Enga enga. Ne oluyor be?
Selamun aleyküm. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Olayı anlatıp gideceğiz. Selamun aleyküm. Kapımı çal... İlginç. Telefon. Kim biri bana nefes veriyor.
This breathing.
Annemin mi?
Mom?
Olabilir de o ne edebilir de. Neye göre, kime göre? Aha, televizyon açık. Show T V çekiyor mu abi? Çekmiyor mu? Çek, çekmiyor abi. Masada börek değil o, lazanya ya. Aa. Bu şey değil mi? Ruh çağırma tatlısının parçası. Evet. Ruh çağırma tatlısının parçasını bulduk şu anda. Kapandı. Gene abi aynı yere geleceğiz. Bu sefer daha farklı bir şeyler göreceğiz. Aa, bildiğim P T ya. Oyuncak tren mi? Çuf çuf. Bebeğimiz burada mı? Bak burada saat de var. Bak altı elli dokuz. Öbür oyunda da on olmuyordu. Ya bir, abi P T'yi bayağı bir benzetmişler. Bu ses ne oğlum ya? Çuf çuf nereye gitti burada? Ne oluyor ya? Trenden mi korkacağım ben? Trenden korkmam. Kanka. Sen çok yanlış. Şuradaki kapı kapalıydı. Açılmış. Peki hocam. Devam edelim. Bu sefer burası kapalı ha. Burada bir şey yok. Neler oluyor bize? Ne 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 ne. Ee, nerede? Hayda. Şifre çıktı. Arkadaşlar şifre gördünüz mü hiç? Şifre. Aha. Evet, burada şey şifre. Doğru yolu bul. Şimdi kırmızı. Kırmızı yola giden ne var? Chat dediklerimi bana yazın. Şimdi kırmızı ev iki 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 dokuz iki dokuz beş bir iki dokuz beş bir iki dokuz beş dokuz elli bir. Oh yeah. Anahtar. Neyin anahtarı bu? Anahtarı buldum. Anahtarlar koltuğun altında. Kalıp beni ara. Ya bu anahtar burayı açmıyor. Şurada bir tane kilitli kapı vardı. Orayı açacağız galiba. Kilitli olan kapıyı açacağız. Anahtarlar bulundu. Vallahi burasıymış. Buradan üst kata çıkıyorum. Hayırlısı. Ana. Üst kata çıktık. Hmm. E buradan tekrar aşağı indik. Çok ilginç ya. Buradan oraya nasıl bodruma indik? O da ayrı bir konu. Ha, bir parça daha bulduk. Her aldığımızda kapı kendi kendine açılıyor. Ya bildiğiniz P T tarzı abi. Ayvayı yedik. Hayda. Karşımdaki tuvalet açık. Şey mi dostum? Şey mi? Şey mi yani? Aynadan birini mi göreceğiz acaba? Yok. Burada bir şey yok. Oh! Ne oluyor lan?
Bir not var orada. Bu ne? İşaret duvarda. In the wall. Duvar. Ne işareti ya? İşaret duvarlarda. Duvar. Duvar. Yukarı kat açılmış bu arada. Buranın duvarında bir şey yok. Bir saniye. Yukarı çıkıyorum. Aha. Aa, delik. Bu P T'de de vardı. Ana ne oluyor? Nereye geldim ben? Aman aman nereye geldik? Aman aman nereye geldik? Daha dün evdeydik. Ne oluyor? Mantar. Biri ağlıyor. Abla. Abla ne yapıyorsun abla? İleride bir abla var. Ablacık. Kuyu mu? Halka mı oynuyoruz oğlum? Flashback ne demek ya? Flashback. Hayal mi? Hayal gördüğünüz sanıyor galiba. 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 Bir parça daha bulduk. Hayırlısı be gülüm. Bir tane daha bulduk. E şimdi Complete dört. Dördüncü round'u bitirmişiz. Ha, abla yürüyor. Olur böyle şeyler. Alışkınız zaten. Abla, ablaların yürümesi. Biri kapıya vuruyor. Niye vuruyorsun kanka? Ayıp değil mi? Parayla aldık o kapıyı. Vurma. Vurma abi. Vurma abicim. Vurma. Niye vuruyorsun? Tamam, kırıyorsan kır artık. Sen ödersin ama. Göz var. Nerede göz var? Ne gözü? Ben gidiyorum. Aa, annemiz mi? Annemiz bizimle dalga geçiyor o zaman burada. Yok. Açılmıyor. Adamlar bildiğin P T oyununu kopyalamışlar yani. Sadece birazcık... Anladım hocam. Hayırlı işler. Kapı açılmış bu arada. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Lan! Lan! Aa! Ne, ne suçlusu? Ben bir şey değilim. Sus. Aa! Lan biri. Bu arada bunun aynısı P T'de de yaşanmıştı. Tuvalete kitleme olayı. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Borudan mı geliyor bu ses? Hı! Annemiz bize suçlu dedi. Niye dedi? Kafamda deli sorular. Kalp G G. Kalp G G. Burada bir yok. Yine mi üst kata çıkmak için şey kullanacağım? Burada ikinci kata çıkan kapı burada. Ama bu sefer kapalı. Geri mi gideceğiz acaba? Yo. Bir şey mi bıraktı? Yo. Suçlu, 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 suçlu. Geri gideceğimizi sanmıyorum ya. Aa. Şimdi burada bir şey daha bulacağız. Bu taraftan yukarı çıkamıyorum. Sen de buradan bir işlem yapamıyoruz. Aha. El feneri severiz. Avize kırılmış fena. Tamam, şimdi el feneri verdi oyun bize. Sağ olsun. Şu parçayı da alalım. Evet, bir parça daha aldık. Avizeyi katletmişler abi. Avize G G. Kapı kapanıyor. Kapı kapandı. Allah, beşinci rounddayız ve her yer karanlık.
Şimdi naneyi yedik. Ne gerek vardı başka oyuna, direkt P T'yi kopyalasaydınız. Evet ya. Yani neredeyse aynı şeyler oluyor. Şimdi bakın Chapter beşe geldik. Şimdi her yer karanlık. Bu P T'de de yaşanmıştı. Sonra tuvaleti kilitleme olayı. Yukarıdan birinin gözükmesi. Avize kırılması. Avize kırılması olmamıştı P T'de. P T'de cam kırılmıştı. Eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur. Mesela P T'de fotoğraf parçaları topluyorduk. Burada ruh çağırma tahtasının parçalarını buluyoruz. Böyle bir enteresan. Arkamdan geliyor gibi geldi. Oğlum atmosfer on numara ama ha. Fena. Fenasın, başa belasın. Neredesin? Art oh! Bu bebekten ne çektim anlamadım ki, yemin ediyorum. Sürekli çıkıp çıkıp duruyor oğlum. Sal beni. Sal sal. Avize, avize düzelmiş ha. Oğlum yapma. Yapma, yanarız reis. Aa, kapı açık. Tamam, bu turda geçtik bence. Ha, elektriği burada getireceğiz. Anladım hocam. Şu parçayı da ben alayım da. Aa, şey yok. Anladım hocam. Bir de şey bulacağız. Ne kadar güzel. Ha, buldum ki. Lever abi. Arkamı sakın mı dönmeyeyim? Niye, ne var arkamda? Bir şey yok ki arkamda. Elektrik geri geldi abi. Şimdi e şimdi kapı açılmadı kanka. Kanki. E bir şey getirdik ama bir şey yok. Kapı açılmadı. Bir eşya daha var, onu bulacağım. Ne eşyası var ya? Kanki çok. Secret Neighbor mobil çıkınca da oynar mısın? Oynarız ya. Ama iOS'um yok. Ben Android kullanıyorum. O ayrı bir konu. <laughs> Oynayamayabilirim. Selam. Kimse var mı? Işığı getir dediler. Getirdik. Şimdi daha ne istiyorsun benden? Daha ne yapacağız burada? Bir şey daha mı alacağız acaba? Ya da oradaki şeyi aldım ya. Bug'a mı girdi? Bug'a girmiş olamaz ya. Kalp mi? Kalp ne alaka? Ya da ışıkları mı yakacağım acaba? Anahtarlar. Çıkış kapısından ses geliyor. Oraya gitmen lazım. Alakası yok. Çıkış kapısıyla. Biz şuradan gidiyoruz abi. Tamam mı? Buraya gittik. Mutfak açık adamda. Bize niye kapalı? Şöyle mi yapsak? Şöyle bir etrafa bir bakayım iyice. Allah Allah. Aha, açılmış mutfak. Ne olsun yani? Kuyu mu? Yo, hatırlamıyorum kanka. Beni rahat bırak kanka. Lazanya yiyelim gel. Bunu hatırlıyor musun deyip duruyor. Hatırlamıyorum reis. Niye hatırlayayım ki onu? Abi anahtar mı var? Hani? Oğlum yok anahtar. Abi sanırım babamız annemizi kuyuya atmış. Ya da biz mi attık? Çünkü bize suçlu diyor. Kapı açılmış. Kafamda kentsel dönüşümler. O ne lan? Aynaymış oğlum, başkası zannettim ya. Aa, ayna deyince bu arada ayna görünümü, yani ters görüyoruz şu anda. Aa bu. Ha, bu olur bunlar. Rüzgar. Burada birini öldürmüşler. O da olur. Wow. Ne oluyor orada? Okey. O ne lan? Ne oldu? Yok oldu. Geri geldi gitti.
Ne oluyor abla? Abla gel buraya abla. Abla konuşacağız. Abla yok oldu. Abla bozuk. Televizyon açık gene. Hiçbir şey yok. Ayna görünümü var şu an. Yani her şey ters. Kibrit bulduk. Kibritle mum mu yakacağız acaba? Mum mum mum. Yo. Aha burası açık. Üst kat keyfisi. Her şey ters. God God. Aa haç haç ters döndü bu arada. Aa ev geri döndü. Kendi yo ev ayağı ters. Niye bu yukarı oldu? Aşağıda da vardı. Ama aşağıdaki yanmıyor. Garip. Orada da suya basıyormuşuz gibi şey veriyor. Mum var mı mum? Yok. Ha burası açılmış. Bodrum. Kapı opened. Gene ayna.
I hear batteries.
Hayda bak adamlar kırmızı P T'de de böyle renkli ışıklar vardı. Ne oluyor lan burada?
Only my mom knows that I'm scared of circuses.
Annem bana niye bunu yapıyor? Kafa. Ne oluyor? Aman Allah'ım. Aman aman nereye kaldık daha ne dedik? Aa, nane yedik galiba. Abi oyunun hikayesi şu şekilde. Kontrol ettiğimiz karakter Mark adında bir genç annesini kaybediyor ve babası hapse giriyor. Çünkü katili kendisi galiba yazmak istedim. Bu kim abi? Selamun aleyküm, iyi misin? Palyaço mu o? Palyaço. Palyaço. Korkmadım ki, korkmadım ki. Allah. Kapı açıldı. Ana. Bu ne? Tövbe estağfurullah. O neydi kız? O neydi? Ha! Korkmadım ki. Korkmadım ki. Ala ala kodur. Korkmadım ki. Kesinlikle korkmadık arkadaşlar. Oha chapter sekizdeyiz. Para pa pa para. Come on. Bir dakika, bu oyunun kaç chapter olduğunu şu şekilde anlayabilirim ha. Başarımlarım da var ya, başarımlar. Evet on iki. Chapter dokuz, chapter dokuz. Chapter on. iki chapter kalmış. Güzel. Fenerime ne oldu? Aha pil. Durabel. <laughs> Alkalin. Evet Durabel. Duracell'in çakması ne kadar güzel. Severiz Durabel. Durabel tüm mağazalarda. Fenasın. Durabel abi. Oyun kaç lira? Oyun on küsürdü. Tam hatırlamıyorum. Steam'de. Ha? Ne oluyor be? Bu ses şey değil mi? Five Nights at Freddy's'taki sesin. Ne oluyor?
Anne. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Neler oluyor bize? Ne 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 açılmıyor. Ne yedik? E nereye gideceğiz abi? Ne yapacağız? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, nereye geldik? Daha dün evdeydik reis ya. Yapma böyle şakalar bana ya. Ben tuvalete mi gitmem lazım? Bir gül, gülüş sesi mi duydum ben? Yanlış mı duydum? Yanlış duymuş olabilirim. Yanlış duymamış da olabilirim. O da ayrı bir konu da. Anladım hocam. Olur böyle hatalar yani, böyle koşmalar, zıplamalar. Ben gidiyorum kanki. Ben, ben gidiyorum. Ayıptır, günahtır kardeşim, bu ne ya? Böyle olmaz olsun ya. Aa, oldu. Tamamlanmış. Kapı kapandı. Chapter dokuza geldik. Ağlayan biri var. Ben mi ağlıyorum? Ben ağlıyorum. Niye başım dönüyor? Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Aa, selamun aleyküm, hayırlı işler abla. Anne sen misin anne? Anne. Başım dönüyor. Ba ba başım dönüyor. Başım dönüyor. Baş Baktım ki. Bakmıyorum, tamam. Baktım ki. Arkana bakma. Ha, baktım. Bakacağım ki. Bakıyorum abi. Öldük. Sana diyorum arkana bakma dedim. Baktım. Bakma geliyor. Baktım. Oha, bu ses. Bu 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 efekt sesi P T'de vardı. Really? My God. Sana diyorum arkana bakma. Bakmıyorum arkama. Arkaya arkaya bakmak yok. Yine kırmızı. Bu ne? Her yer kan. Şey mi dostum? Yine kanlar, yine göller. Şey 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 mi dostum? Şey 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 şey. Biri çeşmeyi açık unuttu bence. Bence ondan su var. Ne oluyor? Büyük ihtimalle çocuğun odasında bir şey bulacağız ya. dokuz elli dokuz. Eee? E abi? Şimdi nereye? Kafamda kentsel dönüşümler. Anlamadım ben. Aha. Fotoğrafları almayı seviyorum. Yazısı çıktı. Ne alaka? Fotoğraflar. Fotoğraf. Fotoğraf derken ekrana bir şey gelecek kesin. Ne gelecek? Problem o. I love taking photo. Burada bir şey yok. Ne açıldı? Kaldım abi. Dolabı açtım. Başka bir şey yapmadım.
My mom's camera. What's that doing here?
Aa, instant. Insta size. O her yer kan lan.
Giriş kapının üstünde şifre mi var? Go out diyor.
Go out.
Dışarı çık. Evet. Çıktım. Kaçtık mı? Kaçtık abi. İnanılmaz. Aha. Aa, polis şeridi çekilmiş. Annemiz burada ölmüş galiba. Büyük ihtimalle. Aha. Rüya rüya. Rüzgar abi. O rüzgar değilmiş.
Do you remember this place?
Hatırlamıyorum kanka. Aa.
Don't try to hide.
Hatırlasam sonra. Ne gerçeğinden bahsediyorsun reis?
Killed me.
Nasıl ya? Yo, ben şey yapmadım. Seni...
Your father is serving your sentence.
Aa bir dakika. Babamız cezaevinde.
But you will serve my sentence.
Biz ama aa. Yok artık şampuan. İnanılmaz. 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 Evet sevgili YouTube, bir videonun da sonuna geldik. Bugün Evil Inside'ı oynadık. P T'ye inanılmaz benzerliğiyle ön plana çıkan bir oyundu. Fark ettiyseniz yani neredeyse her şey aynıydı. Sadece ufak tefek değişiklikler vardı. Güzeldi oyun, bayağı hoşumuza gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.